Canım ailem, tatile geldiğimiz ne kadar da iyi oldu. Bu koskocaman şehirde şimdi çok güzel aktiviteler yaparız. Hem akrabalarımızı ziyaret ederiz. Çok mutluyum ben.
Evet, ben de çok mutluyum. Her yeri gezelim Gürol.
Vallahi her yeri gezeriz yani.
Yoy amca vay ya bu koskocaman şeyde koskocaman Luna Park'ı vardı. Oğlum ben Luna Park'a da gidelim lütfen.
Luna Park mı? Tamam olur ama ilk önce bir dayımı ziyaret etmem lazım. Dayıma gitmem lazım ya, çok özledim onu.
Tamam hadi onları ziyarete gidelim o zaman.
Hadi gidelim bakalım. Dayım hemen şu arka sokakta oturuyordu.
Ha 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 ha. Sonunda işini bitirdim senin örümcek bebek. Bundan sonra benden kurtuluşun yok.
Olamaz, yardım edin bana.
Gökçe içeri bak. Yeşil cin var. Örümcek bebeği öldürmüş.
Evet görüyorum Gürol. Ona yardım etmemiz gerekiyor.
Ha, ne yapıyor bu?
Ha ha ha. Görüşürüz bakalım örümcek bebek.
Gökçe ona dur dememiz lazım.
Yoy amca örümcek bebek ölmesin. Yoksa bize yardım edemez.
Evet doğru söylüyorsun Tomiş. Hey yeşil cin, sen ne yapıyorsun bakalım?
Aa, şuna bak sen. Bir avuç insan. Beni mi durduracaksınız yoksa?
Örümcek bebeğe zarar vermene izin veremem senin.
Ha ha ha. Demek ki beni durdurmaya çalışıyorsun. Ama ne yazık ki çocuk. Artık örümcek bebek yok. O öldü. Onun yerine şurada dışarıda bir şişko birini görüyorum. En iyisi onu alayım. Öğrencim olarak yetiştireceğim. Bye bye.
<coughs> Ne yapıyor bu, ne yapıyor?
Vay Yoy amca yardım et.
Bu da ne?
Yoy amca yardım et.
Görüşürüz bakalım. Ailene bay bay de küçük evlat.
Yoy amca.
Ha, Gökçe, Gökçe,
Olamaz. Gürol Tombiş'i kaçırdı.
Goblin Tombiş'i kaçırdı, olamaz. <laughs> Örümcek bebek, <laughs> neredesin örümcek bebek? Her yer duman içinde. <laughs> Ha, burada örümcek bebek. Gökçe galiba yeşilcin örümcek bebeği öldürdü.
Sesimizi duyabiliyor musun örümcek bebek? Lütfen bize ses ver.
Örümcek bebek hadi uyan. Örümcek bebek lütfen uyan hadi.
Siz kimsiniz?
Ah, ses veriyor Gökçe. Galiba ölmemiş.
İşte bu. Evet hala yaşıyor. Nabzı var. Bizim sesimizi duyuyor musun? Sana yardım için buradayız.
Sesinizi duyuyorum. Beni laboratuvarıma götürün çabuk.
Laboratuvar mı? Laboratuvar dedi değil mi Gökçe? Ben yanlış anlamadım.
Evet. Yo hayır doğru anladın. Peki laboratuvarın nerede örümcek bebek?
Laboratuvarım arka sokakta. Eğer beni oraya götürürseniz tekrardan yenilenirim ve iyileşirim. Lütfen beni götürün.
Tamam, hemen seni götüreceğiz, merak etme örümcek bebek. Gökçe hemen kucağıma alacağım ben örümcek bebeği. Sen de dışarıya bak. Yeşilcin etraftaysa hemen bana haber ver. Yoksa bizi durdurur tekrardan.
Tamamdır ben dışarıdayım.
Tamam bakalım. Hadi gel bakalım örümcek bebek kucağıma. Hadi gel bakalım. İşte seni kucağıma aldım örümcek bebek. Hadi bakalım. Şimdi bana laboratuvarı tarif et ve ondan sonra seni iyileştirelim.
Şurada arka sokakta, arka sokak.
Tamam hadi arka sokağa gidelim.
Gürol çıkabiliriz.
Gökçe.
Buralar temiz.
Tamam güzel. Örümcek bebek bize arka sokakta olduğunu söylüyor. Yani hemen burası. Hadi gel bakalım. Şuraya bakalım. Ben buralarda bir şey göremiyorum. Aa bir dakika. Şurada yukarı doğru giden merdiven var. Örümcek bebek orası mı?
Evet orası. Yukarı çıkalım. Dayanacak gücüm kalmadı.
Ah Gökçe, örümcek bebek ölüyor. Hadi çabuk hızlı olalım, hızlı olalım.
Elimizi çabuk tutmamız lazım. Koş Gürol koş.
Hadi hadi bakalım. Şuradan merdivenden yukarı çıkacağız. Öyle diyor örümcek bebek. Şuradan şöyle çıkalım bakalım. Tamam. Buradan yukarı doğru çıkıyoruz. Sonra şuradaki yapı mı örümcek bebek?
Evet oranın içine gireceğiz. Ondan sonra laboratuvara ineceğiz.
Tamam güzel. Tamam buradan böyle gideceğiz. Ve sonra buradan da aşağı ineceğiz. Hadi gel bakalım Gökçe, beni takip et. Çabuk hadi hemen gidelim. Örümcek bebeği tekrardan hayata döndürmemiz lazım.
Tamam Gürol, hemen arkandayım.
Onu kurtarmamız lazım. Çünkü o bizim şehrin kahramanı.
Evet, şehrin kahramanı. Hadi Gürol, hemen arkandayım.
Tamam gidiyoruz. Şuradan şöyle aşağı inelim bakalım. Hadi hızlı ol, hızlı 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 hızlı. Tamam buradan böyle. Sonra buradan da böyle. Şöyle ineceğiz. Allah Allah, hala gelemedik laboratuvara ya. Heh. Aa, böyle bir oda var. Gökçe görüyor musun?
Evet görüyorum Gürol ama burası laboratuvara benzemiyor ki.
Evet ben de anlamadım. Örümcek bebek burada ne yapacağız biz?
Sadece ilerleyin.
İlerleyelim mi? İyi tamam örümcek bebek, seni dinleyelim bakalım. Ha ha ha.
Ha?
Nereye geldik biz böyle?
Burası?
Burası neresi?
Burası benim laboratuvarım. Çabuk beni şu ortadaki deney yerine koyun. Yenilenmem lazım.
Tamam hemen koyacağız.
Buraya mı?
Gökçe çabuk kapıyı aç. Şöyle örümcek bebeği içeri koyalım. Tamamdır. Örümcek bebek şimdi ne yapacağız peki?
Sadece kapıyı kapatın. Ben tekrardan yenileneceğim. Merak etmeyin.
Tamam hemen kapıyı kapatıyorum örümcek bebek. Gökçe umarım tekrardan örümcek bebek iyileşir. Yoksa bu bizim için çok büyük bir felaket olur. Biliyorsun yani kum adam var, yeşil cin var, dört kol var. Bütün dünyamızı yok ederler. O yüzden örümcek bebeğin tekrardan iyileşmesi lazım.
Evet Gürol. O bizim kahramanımız. Onun ne olursa olsun yenilenmesi gerekiyor. Yoksa felaket olur.
Tamamdır. Dönüşme işlemi tamamlandı.
Ha? Örümcek bebek iyi misin?
Evet, artık daha iyiyim. Eskisinden daha iyiyim. Siz benim kahramanımsınız. Beni tekrardan canlandırdınız. <laughs>
Aa, görüyor musun Gökçe? <laughs>
Yaşasın. Gerçekten de çok mutluyum. Örümcek bebek sana bir şey olacak diye öylesine korktuk ki inanamazsın.
Merak etmeyin ama ya da merak edin, siz olmasaydınız gerçekten de Yeşilci beni öldürecekti. Siz beni kurtardınız. Neyse bakalım, size ben minnet borçluyum. Hadi gelin beni takip edin, sizi bir yere götüreceğim. Ondan sonra da arkadaşınız Tombiş'i kurtaracağız.
Evet doğru söylüyorsun örümcek bebek. Tombiş'i kurtarmamız lazım Gökçe. Şu an Tombiş acaba ne yapıyordur bizsiz?
Evet, benim de aklım orada. Peki ya örümcek bebek sen bizi nereye götürüyorsun?
Beni takip edin, hadi gelin. Size bir sürprizim var. Siz beni o kadar kurtardınız. Ben de size bir sürpriz Ama sadece bunu siz bileceksiniz. Kimseye söylemeyin bunu, tamam mı?
Tamam, ben kimseye söylemem. Sen Gökçe söyler misin birine?
Evet. Yok, sırrım bizde güvende, hiç merak etme.
Tamam o zaman hadi gelin bakalım. Burası benim gizli laboratuvarım. Sizi şimdi burada süper kahramana yani örümcek adama dönüştüreceğim.
Nasıl yani?
Hımm.
Vay canına, örümcek bebeğin gizli laboratuvarı, şuraya bak Gökçe.
Vay canına Gürol, gözlerime inanamıyorum.
Vay be, yani sen şimdi bizi örümcek adama mı çevireceksin örümcek bebek?
Evet, ondan sonra arkadaşınızı kurtaracağız. Ve sonra Yeşilci'nin işini bitireceğiz.
Tamamdır bakalım. Bence çok güzel olur Gökçe. <laughs> Vay be.
Bence de çok iyi olur.
Örümcek adam olayım.
Hayatımda
Şöyle havalarda uçacağım. Gökdelenle örümcek ağları atacağım. Her şeyi yapacağım.
Ben de aynılarını yapacağım. Çok eğlenceli olacak eminim ki.
Hadi bakalım, kaybedecek zamanımız yok. Gökçe abla galiba senin adın. Gökçe abla sen içeri gir bakalım. Seni şimdi örümcek kıza dönüştüreceğim Gökçe abla. Hadi içeri gir bakalım.
Vay canına. Peki ya girdim. Şimdi ne olacak?
Şimdi ben senin kapını kapatacağım. Ve arkadaki bilgisayarda şimdi seni dönüştüreceğim. Buraya gerekli kodlamalara girelim bakalım.
Vay be Gökçe, örümcek kız olacaksın birazdan, duydun mu?
Evet Gürol, çok heyecanlıyım. İçimde sanki bir şeyler var.
Ay ben de çok heyecanlandım. Örümcek bebek ne zaman bitecek?
Şimdi bitiyor, merak etmeyin. 1, 2, 3 deyince dönüşeceksin. Hazır mısın bakalım Gökçe abla?
Evet, dünden hazırım.
O zaman düğmeye basıyorum. 1, 2 ve 3.
Hı? Bir şeyler oluyor bana. Dönüşüyorum galiba. Dönüşüyorum. Ha? Vay canına. İşe yaradı mı örümcek bebek? Bir şey söyleyin.
Geldim geldim Gökçe. Bakayım. Vay canına, örümcek kız olmuşsun.
Hı?
Vay be.
Vay.
Çok iyi gözüküyorsun Gökçe abla.
Vay canına.
Teşekkür ederim örümcek bebek ama çok heyecanlıyım. Bir dakika ya, bunlar da ne böyle? Bunlar, bir dakika. Hı? Neler oluyor? Olamaz, uçuyorum galiba.
Aa bir dakika. Onlar senin Gökçe örümcek ağın. Aa uçabiliyorsun.
Ama biraz başarısızım galiba. Düşüp duruyorum.
Merak etme Gökçe abla, ben de ilk örümcek bebeğe dönüştüğümde ben de öyle başarısızdım. Zamanla ama alışırsın.
Tamam o zaman, alışacağıma eminim. A, bu ne?
Oo.
<gasps> Ha? Vay canına. Bu insanları yok edecek kadar güçlü bir şey. Hatta kötü canavarları.
Evet Gökçe abla, sana elektrik silahı da yükledim. O senin kendi silahın. Hiçbir kimse senden başka kimse onu kullanamaz.
Vay be, gerçekten de çok havalı gözüküyorsun. Hadi örümcek bebek gel şimdi beni dönüştür.
Tamamdır bakalım.
Tamamdır.
Hadi gir içeri Gürol amca.
Tamamdır bakalım, ben de şimdi içeri girdim. Gökçe ben de çok heyecanlıyım. İnşallah senin gibi çok iyi olurum.
Tamamdır Gürol, heyecanlanma. Dediğimi yap, tamam mı? Hiçbir şey olmayacak. Güven bana.
Tamamdır bakalım.
Şimdi buraya gerekli kodlamaları giriyoruz. Gürol amca örümcek adama dönüşsün. Hazır mısın Gürol amca? Düğmeye basınca dönüşeceksin.
Aha, evet hazırım örümcek bebek. Hadi çevir beni bakalım.
O zaman 1, 2 ve 3.
Ha? Ha, bir şey oluyor. Ha, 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 dönüştüm galiba.
Geldim geldim Gürol amca. Vay canına, örümcek adam olmuşsun.
Hani bakayım. <gasps> Vay be.
Vay canına.
Şuna baksanıza, örümcek adamım Gökçe.
Gözlerime inanamıyorum. Bu bir efsane.
Peki bir dakika, ben ağ atabiliyor muyum? Oha! Oha, şuna bakın, ağ atabiliyorum. Uhu! Çok eğlenceli gözüküyor ve gerçekten de çok iyi gözüküyor.
Vay canına.
Peki bu ne? Bir dakika. Aa! Lazer atabiliyorum.
Ya dur, hey hey hey, dur dedim sana. Bir yerime gelecek. Bak bu da sana gelir. Duydun mu?
Aa, tamam tamam ya, tamam ya.
Hı hı.
Peki bu ne? Bir dakika. Aa! <laughs> Gökçe'ye baksana, örümcek ağ attım.
Bırak beni Gürol dedim.
<laughs>
Çöz şunları. Bak var ya seni mahvedeceğim şimdi. Al bakalım.
Tamam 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 ya.
Kavga etmeyi bırakın. Hadi bakalım, arkadaşınız Tombiş'i kurtarmamız gerekiyor.
Aa evet. Tombiş'i kurtarmamız gerekiyor Gökçe.
Evet, kesinlikle kurtarmamız gerekiyor. Artık güçlerimiz bir işe yarasın. Hadi yola koyulalım.
Hadi bakalım, beni takip edin. Ben Goblin'in Tombiş'i nereye kaçırdığını biliyorum. Onun kendi hapishanesi var. Kesinlikle Tombiş oraya kaçırmıştır. Hadi gidelim bakalım.
Tombiş'i kendi hapishanesine mi kaçırdı? Vay pislik yeşilcinin var ya, onun işini bitireceğim Gökçe oraya gidince bu örümcek güçlerimle birlikte.
Ben de çok sinirliyim Gürol, çok sinirliyim ama halledeceğiz, merak etme.
Tamam, hadi gidelim bakalım.
Evet bakalım, görmüş olduğunuz gibi burası Yeşilci'nin hapishanesi.
İçeride yeşilcin yok. Peki Tombiş? Aa, Tombiş orada. Hey Tombiş, Tombiş.
O ne? Noy amca, siz mi geldiniz?
Evet Tombiş, biz geldik biz. Merak etme, şimdi seni kurtaracağız.
Biz sizi burada bekliyorum. Eğer Yeşilcin gelirse onun arkandan gelirim, merak etmeyin. Ama hızlı olun. Burası Yeşilci'nin. Her an gelebilir ve bize zarar verebilir.
Tamam tamam.
Tamamdır.
Hadi gel bakalım Gökçe. Gidelim Tombiş'i kurtaralım. Şöyle hop, tamamdır.
Onu çok özledim.
Sonra buradan böyle. Gökçe dikkatli ol. Aman diyeyim, sakın aşağı düşme. Tamam. Sonra buradan buraya atlayalım bakalım. Sonra buradan da buraya. Tombiş'im biz geldik.
Noy amca beni kurtar, Yeşilcin beni kendine çevirecekmiş. Ondan sonra beni kötü kahraman yapacakmış.
Vay yeşilcine bak sen. Onun işini bitireceğim şimdi.
Hımm.
Merak etme Tombiş. Gökçe kenara çık bakalım. Şimdi bu demirleri ateş edeceğim ve bunları kıracağız, tamam mı?
Tamamdır. Hı hı, tamamdır.
Tombiş birazcık geriye çık.
Neyse be Göğe amca, bana gelmez bir şey.
Tamam o zaman şöyle. Hop hop hop. Hadi kırıl kırıl, hadi bakalım, kırıl hadi. Aa, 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 hadi. Ah, ah, kırdık. Tombiş'im, Tombiş'im iyi misin?
Göğe amca beni kurtardınız, Allah sizden razı olsun.
Aa, sizin burada ne işiniz var?
Olamaz, yeşil goblin geldi.
Ah, Gökçe yeşilcin geldi, olamaz. Onu durdurmamız lazım.
Uzak dur dedim, uzak dur dedim. Sakın bize, sakın bize dokunayım deme, anlaşıldı mı?
Şuna bak sen, örümcek bebek yanına arkadaşlarını almış. Ama beni yenemezsiniz. Ben yeşilcinim.
Öyle mi? Şimdi senin işini bitireceğiz Yeşilcin. Gel bakalım buraya. Tombiş arkaya koydum.
Al bakalım dedim, al bakalım.
Tombiş sen bizi burada bekle.
Göğe bekliyorum, çabuk olun.
Tamam Gökçe, hadi bakalım sen sağdan saldır, ben de soldan saldıracağım. Hadi bakalım şöyle.
Tamamdır, tamamdır.
Hop işte bu. Woohoo, buraya geldim. Arkandayım Yeşilcin. Al bakalım sana.
İşinizi bitireceğim şimdi.
Gel bakalım buraya. Asıl ben senin işini bitireceğim. Hop bir anda buraya geldim. Ha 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 ha.
Al bakalım, al dedim sana.
Gel bakalım buraya örümcek kız, öldüreceğim seni.
Hiçbir şey yapamazsın. Hadi gidelim bakalım. Hu hu.
Gel bakalım buraya Yeşilcin. Benim sevgilimi rahat bırak. Al bakalım sana.
Çok güçlüler olamaz. Pis örümcekler, sizi pis haşereler.
Gürol ben buradan darlıyorum onu. En yukarıdayım.
Tamam Gökçe, sen oradan saldır ona. Ben de buradan saldırırım. Ortak saldırı.
Hayır.
Oh, tamamdır.
Hı?
Yeşilcinin işini bitirdik Gökçe. Öldürdük onu.
Evet, işte bu Gürol. Gerçekten de çok mutluyum. Artık başardık.
Evet başardık. Gidip Tomiş'i tekrardan kurtarayım. Tomiş'i merak etme, geliyorum şimdi yanına senin. Hoppala geldim.
Vay canına Göğe amca. Gerçekten de efsaneydiniz be. Yeşilin işini nasıl bitirdiniz?
Vallahi Tomiş, onu örümcek bebeğe teşekkür etmen lazım. Çünkü bizi süper kahraman yaptı ve seni kurtardık. Hadi gel bakalım. Geliyorum, bekleyin yanınıza doğru. Şöyle hop atlayalım.
Tamamdır, buradayız.
Sonra buradan böyle atlayalım. Sonra buradan da böyle hop hop geldim. Woohoo!
Yaşasın. Örümcek bebek sana minnettarız. Gerçekten teşekkürler. Tombiş'i senin sayende kurtardık.
Ne demek? Asıl ben size teşekkür ederim. Siz de benim hayatımı kurtardınız.
O zaman hep beraber şehirde atarak gezmeye ne dersiniz, kutlama yapalım. O kadar yeşilcini yok ettik ya.
Ben buna işte zafer kutlaması derim. Hadi gidelim çocuklar.
Hadi gidelim bakalım. Hadi bakalım Göğe amca, çok eğleneceğiz.
Hadi bakalım çıkışa gidelim. Hadi bakalım örümcek bebek. Bize şimdi nasıl ağ atılır onu öğret.
Şimdi şöyle yapacaksınız. Tam böyle yukarı doğru atacaksınız ve huhu, işte bu kadar.
Tamam ben de bir deneyeyim bakalım. Oh! Oha! Gökçe bak buraya geldim.
Vay canına, bu bir efsane. Şimdi ben deneyebilir miyim acaba?
Hadi dene bakalım. Acaba yapabilecek misin?
Şöyle atıyorum ve olamaz, başarısızım.
Aa, başarısız oldun ya. Dur bir dakika ben deneyeyim şöyle bakalım. Oh, <laughs> ya birazcık başarısız ama yapacağım ben. Aa, bakın Gökçe neredeyim ben? Şu anda burada asılı kaldım ağamla birlikte.
Vay canına. <chuckles> Bu efsane, hemen yanına geliyorum. İşte başardım, yaşasın, yaptım.
Tamam, sonra buradan da buraya. Hop, sonra buradan da şöyle şuraya. Ve huu, şuna bakın ne yaptım be. Vay canına.
Göğe amca ben de yapmak istiyorum. Beni de alın ya.
Olmaz Tommy, sen örümcek adam olmadığın için sana atamazsın.
Bekle Gürol amca, geliyorum yanına.
<laughs> Hadi gel bakalım örümcek bebek. O zaman ben de sonra buradan şöyle şuraya atalım. Hop buraya geçelim. Sonra buradan şöyle. Sonra buradan böyle. Ve şuraya çıkalım bakalım. Hoppala. Abi çok yükseğe çıktım. Hadi gelin bakalım.
Gürol efsanesin. Çok iyi ilerliyorsun.
Hadi gelin beni takip edin. Aa, bir dakika şuradan şöyle geçeceğiz. Sonra buradan şöyle. Sonra buradan böyle. Uhu! Örümcek adam olmak çok güzel bir şey.